Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün de yine sizlerleyim. Ütopya Çiçek Evi'nde sizlere kaktüs dikimi yapacağım. Kaktüslerimi dikmeden önce size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir önceki videolarımda gösterecektim ama unuttum. Bu ara unutkanlığım üzerimde. Bakın bu graptolar dökülen yapraklarını böyle bir kabın içine atmıştım. Hepsi 2-3 gün içinde bu şekilde yavru vermiş. Her zaman diyorum, graptolar en çabuk yavru veren, en firesiz üretebileceğimiz bitkiler. Bakın içine toprak var, ne bir şey var. Kabın içinde bir sürü yavru olmuş. Tabii ki güneş istiyorlar. Bakın uzamış bunlar. Bir toprağın üzerine bunları dizdiğimizde komple bir saksıyı birkaç ay içinde doldurup koca bir grapto saksısı olacaktır. Ben tabii ki bununla uğraşmıyorum arkadaşlar. Hem yer sıkıntım var hem zamandan. Bu şekilde biriktirdiklerimi, özellikle sukulente yeni başlayan arkadaşlarımız oluyor alışveriş yapan. Eğer elimde böyle bir şey varsa onlara gönderiyorum değerlendirsinler diye. Böyle şeyler insanı çok mutlu ediyor. Biliyorum, biz de sukulente ilk başladığımız zaman arkadaşlarımızla birbirimizle hediyeleşirdik. Böyle yapraktan sukulent üretip büyüttüğümüz çok oldu arkadaşlar. Türkiye'de sukulent bu kadar yaygın değildi. Birbirimizde olmayan işte krasula türleri vesaire birçok türü birbirimize kargoyla gönderiyorduk. Yapraktan üretip bu aşka başladık arkadaşlar ve sonu gelmedi. İnşallah da gelmez. Bazı yapraklar bakın kurumuş böyle. Onları ayıkladım içinden. Bakalım bu da kime kısmet olacak. Onu şimdi kenara koyalım. Şöyle 3 tane mamilaria'mız var arkadaşlar. Variegata, Mammillaria, Mammillaris variegata. Böyle lila rengi bir 8,5 santimlik saksımın içine onları dikeceğim. Şöyle saksımı doldurdum. Biraz dağınık çalışıyorum ama arkadaşlar bugün gerçekten peş peşe videolar çektiğim için hepsini çekeyim, bitireyim. Ondan sonra ortalığı toparlayacağım. Toprağımız oldukça kuru. Şöyle yakından göstereceğim size şimdi. Bakın bunların üst kısımları bu şekilde dikenli. Şu tepe kısımlarındaki kabartılarda yaprak arkadaşlar. Bunlar güneşte kaldığı zaman çok güzel yapraklar çıkartıyor. Minicik minicik yapraklar. Belki de onun çiçeği bunlar. Ve zamanla güneş gördükçe o yapraklar da pembeye dönüşüyor. Muhteşem bir görüntü oluyor. Şimdi bunları bir saksıda birleştirmek istiyorum. Şöyle kökler zaten birbirinden ayrı. Birazcık kök budaması da yapacağım. <coughs> Gördüğünüz üzere tamamen köklerdeki toprağı temizliyorum. Eski kurumuş toprağından arındırdıktan sonra hafif hafif böyle köklerini budadım. Bunları da aynı şekilde. Satışta olan bitkileri genellikle sulamıyorum arkadaşlar. Çünkü kimin ne zaman sipariş vereceği belli olmuyor. Islak bitkiyi de gönderemeyeceğim için sulama yapmıyorum. Ama bu şekilde toprak ve saksı değişimi yaptıktan sonra bunları biliyorsunuz, hep anlatıyorum zaten. Beni tanıyanlar bilirler. Eve, balkona ya da camların önüne çıkartıyorum. Orada sulamasını yapıyorum. Ve tekrar toprak kuruduktan sonra satışa koyarsam o şekilde koyuyorum. Islak toprakla elimden geldiği kadar kargo göndermemeye gayret gösteriyorum. Çünkü <clears throat> toprak ıslakken paketleme yapıp kargoya verirsek havasız kalınca nemli toprakta ne olur? Tabii ki bitki çürür. Evet, biraz yumuşama yapmış. Bu kaktüslerdeki yumuşama genellikle aşırı derecede <clears throat> susuz kaldığı içindir. Bakın bu da Mammillaria türü. <clears throat> Bunun da sütü aktı arkadaşlar. Tabii ki ne yapacağız? Kesinlikle elimizi yüzümüze sürmeyeceğiz. Zaten bu pis eller hiçbir yere sürülmez ama beyaz sütü akan kaktüs ve sukulentler ya da iç mekan bitkileri hangisi olursa olsun dikkat edelim. Unutup elimizi yüzümüze falan sürmeyelim. Çünkü alerjik reaksiyon gösterebilir. Evet, toprağımız gayet nemli. Evet, şimdi saksımı şöyle alayım, sizin görüş alanınızda olsun. Bunları bir araya dikmeye başlayacağım. Şöyle ortadan başlayacağım arkadaşlar. Eğer saksı ufak gelirse belki saksısını değiştirebilirim. Bakın bunun da yanında minicik yavrusu varmış.
Toprağımızın da nemli olması onun bir müddet su ihtiyacını karşılayacaktır. Bunda dikenleri var ama diğer kaktüsler gibi öyle can yakıcı değil. Yine de dikkatli olmak lazım. Şöyle gövdeyi elimden geldiği kadar içeri batırmak istiyorum. Evet, bu şekilde diktim arkadaşlar. Bakın hepsini bir araya. Şimdi kenarlarına biraz ponza taşı koyacağım. Şu boş kalan kısımlara. Aradaki toprakları da birazcık şöyle aşağı indirelim. Evet, şöyle saksının etrafına biraz ponza taşı dökeceğim. Kalanını da toprağımıza karıştıralım. Evet, böyle bir saksı mamilaria'mız, Mammillaria Mammillaris Variegata böyle bir arada dikmiş olduk. Bakalım bu güzellikte iyice köklenip geliştiği zaman hangi arkadaşımıza kısmet olacak, kimin sepetine eklenecek? Tabii ki şimdiden bilemiyoruz. Bu videom da burada sona erecek arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.